Fatiha. Peygamber aleyhissalatü vesselam dünyadan gitti.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Sahabe toplandı. Bütün büyük ashablar da var. Hazreti Ali Efendimiz de var.
Maşallah.
Onların hepsine ilham olan reileri Hazreti Ebubekir'de toplandı. O emir oldu. O dünyadan Peygamberin huzuruna gitti. Allah'ın divanına. Yine toplanıldı Hazreti Ömer. Hazreti Ömer dünyadan gitti, şehit oldu. <clears throat> Hazreti Osman. O da şehit oldu. Hazreti Ali. Hazreti Ali Efendimiz kerramallahu veçhehu radıyallahu anhu. O da öyle bir zat, onunla Muaviye Şam'da hükümet üzerine efendim ihtilaf oldu. Şimdi o zaman da hazır olan millet Hazreti Ali Efendimizin efendim hilafetine uygun düşselerdi o Şam'daki Muaviye'nin devleti kalkmayacaktı. Hemen <clears throat> ona layık olmayanlar çoğaldığı vakitinde o zaman iktidar oradan Hazreti Ali Efendimiz'den gitti. Hazreti Ali Efendimiz'den de gitti. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin Efendilerimizden de gitti, kaldı Emeviler'de hükümet. Yani bizim layıkımız neyse oraya dönüyor kuvvet. Şey değil. Cenab-ı Hak görüyor. Cenab-ı Hak görmez değil. Ben <clears throat> bir kimseyle bir mecliste mübahase edip dört halifeler hakkında benimle mübahase etti. Dedim yahu şimdi bizim onları muhakeme etmeye salahiyetimiz yok. Onlar nasıl olsa efendim hepsi sahabe. Hepsi peygamberin huzurunda yetişen kimseler.
Ve Hz. Ali Efendimiz hakkında biz katiyen söz söyleyemeyiz. Lakin <clears throat> Allah'ın hikmeti, Hz. Ebubekir halife olduğu zaman Hz. Ali Efendimiz hazır idi. Ondan sonra Hz. Ömer halife olduğu vakitte Hz. Ali Efendimiz hazır idi. Hz. Osman halife olduğu vakitte o da hazır idi. Hiçbirisinde efendim <clears throat> öteki sahabeler de <clears throat> hazır oldukları halde Hz. Ali Efendimiz, çünkü Hz. Ali Efendimiz'de olan ilim başka sahabede yoktu. Ve Hz. Ali Efendimiz gözü kapalı yürüyen adam değildi.
Allahu Ekber.
Peygamberden almış olduğu sır onun kalbinde yazılıydı. Ve işin nasıl yürüyeceğinden haberi vardı. Şimdi Hazreti Hüseyin Efendimiz, Allah ondan razı olsun.
Amin.
Bu Acemler, Rafızi deriz biz onlara. Onlar Hazreti Hüseyin Efendimiz'i davet etti. Gel, sana biz yardım ederiz. Ve Medine-i Münevvere'den onların bu taahhüdü üzerine çıktı. Çıkacağı vakit bütün büyük sahabeler ağladı. Dediler ki, ey peygamber torunu, ey peygamberin gözünün nuru, seyyidimiz, çıkma, çıkacağım dedi. Kaderini bilmeden mi yürürdü Hazreti Hüseyin Efendimiz? Haşa.
Haşa.
Kaderini bilip de yürüdü. Kaderini bilip üzerine yürüyebilmek Ricalullah'ın şanıdır. Onlara kaderleri açık. <clears throat> Bizim gibi kimseler efendim zayıf olduğumuz için o kaderden kaçmak istiyor, öyle bir şey bilirsek. Dicle kıyısında şehit olacağını bilip de üzerine gidecek avam-ı nastan insan yoktu. Ama o bilerekten oraya gitti. Şehadet rütbesini orada alacağı için gitti o. Onun için Hazreti Ali Efendimiz Peygamberden çok şey aldı.
Ve ümmeti Muhammedi'nin nasıl devam edeceğini, hangi tarihi silsile üzerine yürüyeceğini Peygamber ona bildirmişti. Bak hulefa var, ümera var, mülük var, cebabire var, Hazreti Mehdi'nin devri vardır.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
En başında dört halife. Ondan sonra Emevi ümerası, ondan sonra Abbasilerin devleti, Abbasilerden Osmanlıların, Osmanlı'dan sonra <clears throat> diktatörler devri. Cebabire. Onun arkasından Mehdi gelir diyor.
Muhakkak.
Peygamber Aleyhisselam. Hazreti Ali Efendimiz Basra'da minbere çıktı. Basra'nın büyük camisinde bir hutbe okudu. Öğleden ikindine kadar.
Allahu Ekber.
Hutbetül beyan derler ona. Ki her şeyi ayan beyan etti. Bize o hutbelerden 5-10 sayfası geldi.
Allah.
Ötekileri evliyaların kalplerinde gizli durur.
Hı hı.
Bazı bazı söyletirler onları.
Hı hı.
Ki onun birisi de kendisinin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zamanında gelip onun veziri olacağına dair olan sözüdür. Ve şimdi o devirdeyiz efendim ve Hazreti Ali Efendimiz o mecliste o Zülfikar'la beraber oturmaktadır.
Allahu Ekber. Amenna ve saddakna.
Size ben görmediğim şeyi söylemem.
Amenna.
Gördüğümüz meseleyi söyleriz.
Haşet bela.
İnanan kimselere saadet olsun. O da görecektir.
Amenna ve saddakna.
O da görmeden dünyadan gitmez bu sözü tasdik eden kimseler.
Amenna ve saddakna.
Onun için böyle cereyan edecek. İşler buraya, bu neticeye bağlanacaktır. Önümüzde az mesafe kalmıştır. Az mesafe kaldı. Bilmem, bu sene Haccül Ekber'dir. 1988 senesi hacılığı Haccül Ekber'dir. 1408 Hicri senesinin hacılığı Haccül Ekber'dir. Onu takip eden Muharrem'de bir fütuhata intizar ediyoruz. 50 senedir bekleyip duruyorum. Dur bakalım. Ağır ağır belki yetişiriz. Ötübi. Allah sizi de yetiştirsin, bizi de yetiştirsin.
Bereketli sultan.
Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha. İyi günler geliyor.
Muhakkak.
Bismillah.